In the black lines.
Barış Gaming'den herkese arkadaşlar, ben Barış. Bugün Survival Games oynuyoruz. Beyaz Island iki map'indeyiz. Hele şükür değişik bir map'teyiz. Bu map'i daha önce çekmiş miydim? Yani şey bilmiyorum. Ee, neyse bugün konumuz arkadaşlar ee, M C S G ve benim şu skin hakkında konuşacağım arkadaşlar. Evet, oyuna odaklanmayınca hızlı toplayamıyorum chestleri. İlk önce oyuna odaklanmam lazım arkadaşlar. Yoksa ben gideceğim. Anam vuramadım. Çok fake oldu daha demin arkadaşlar. Çok feci şekilde fake oldu. Neyse. Adam beni görmüyor muydu? Neyse. Bunda bir tamamdır. Ee, neyse ortalığı coşturduk yine. Ee, ilk önce şöyle bir adamlar azalsın ya da biraz daha gelişelim. Ondan sonra konu, ne konuşacaksak konuşuruz arkadaşlar. Ee, şu pantolonu da alayım hatta. Ee, onları boşaltmayacağım şimdi, itemları boşaltmayacağım. Ee, şuradakini de alalım bari. Evet. Kılıç çıktı. Neyse itemları artık boşaltabiliriz. Arkamdan adam da gelmesin. Şöyle. Hemen şöyle. Ee, tamam neyse konuşalım şimdi. Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere M C S G'de çok hacker ve makro mevcut. Ee, ben de işte dediğim gibi yani M C S G'de video çıkarmaya çalıştım fakat çıkmadı. Yani çok uğraştım hatta. Ee, kafa yani gitti yani. Onu çok uğraştım ama bulamadım yani şey olmadı işte, bulamadım demişim. İşte video çıkartamadım. Ee, ama M C S G'de video çıktı yani gelecek sonuçta, gelecek M C S G'den bir video gelecek sonuçta. Yani öyle yok yani. Ama tabi benim yedekte bir premiumum var ama e, yeni bir premium alacağım kendime. Zaten e, on dokuz lira doksan kuruş, bir de gelişmiş premiumlar kırk dört lira sanırsam, evet kırk dört lira. E, fiyatlarına ben baktım hep zaten. Aşağıda e, linkini koyacağım. E, siz de oradan bakabilirsiniz fiyatlarını, hatta almak isteyenler de alabilir arkadaşlar. E, bazı kişiler zaten soruyor nereden premium alabilirim diye. E, ben veririm linkini zaten. E, hani sizler arasında sizde yani sizler arasında değil arkadaşlar. Siz sormadınız henüz ama isteyenler de alabilir yani. E, Dediğim gibi şunu da alalım hemen. Şöyle tamam. Ee, zaten e, arkadaşlar e, diğer YouTuber'ların videolarının altında da var. Premium, premium sahibi olun diye yazmışlar açıklamaya. Onlardan da bakabilirsiniz yani. Ben yine de koyayım linkini altına ama ben yani onlardan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, onlar da koymuş linkini. Yani mesela yani şimdi söylemeyeyim de onlar da koymuş linkini işte. Bakabilirsiniz. Ee, diğer YouTuber'lar dediğim arkadaşlar işte e, neyse söyleyelim. İsmet R G koyuyor. Bir de Ozan Berkel, bir de işte diğerlerine bakmadım. İsmet R G koyuyor muydu ya? Evet koyuyordu herhalde. Ozan Berkel'in videosunun linkinin yani her videosunda kesinlikle var. E, altında bir premium sahibi olun diye onu oradan da bakabilirsiniz yani. E, ama ben yine de linkini koyayım. Ee, bir taş kılıç çıksa çok iyi olacak. Hala da çıkmadı bir taş kılıç. Bu videonun da çıkmasını istiyorum yani açıkçası. Ee, şunları da at gitsin. Ee, bu video çıkmazsa biraz işimiz zor. Yani kaç kaç saattir yani bir saat oldu hemen hemen. Evet. Bir saattir video çıkarmaya çalışıyorum. Geçen bir elde adam bir daldı yumrukla, üç yumrukla herkesi gebertti yani. Hani çok manyak oldum. Yani zaten bu serverda yeni güncellemeler geldi. Neyse şunu bir şöyle şöyle hemen geçelim. Diyeceğim de oraya yetişmedim. <laughs> Parkur prosu ya. Ben parkur prosu olsam. Parkur prosuymuşum ben. Neyse. E, çok iyi geçtim bu arada. Ortada adam yok ve hala da taş kılıcım yok. Ve demir kılıcım bile yok. Yani demirim bile yok. Böyle işim ben Allah belasını vereyim. Şuna bak, adama bak, adama. Hoş. Hoş lan. Ay hoştu lan. Altın elma yemem lazım. Tamam yanmadı. Çok feci yavaş yakıyorum arkadaşlar. Allah! Ananın amına sokayım. Tövbe yarabbim ya. Ya abi Ramazan Ramazan şöyle konuşmak istemiyorum. Adam laglı zaten.
Ok da atamadım adama. Çok gerizekalılık yaptım. Noob'um noob'um. Noob oynuyorum. Tahta kılıçla ben mal gibi adama mı dalacağım ya Allah aşkına. Adam bana target atacak şimdi. Pes etmeyeceğim ama. Pes etmeyeceğim abi bu iş. Kodum. Lan tahta kılıçlım lan. Yuh lan. Yuh lan. Lan altın elma yiyorsan artık yuh sana, yazık lan. Yazık lan. Yazık lan. Heh gel gel. Neme gelirsin sen? Lagım var zaten. Allah Allah. Altın elma yemem lazım. Al işte o da yedi. Nasıl alacağım ben bunu ya? Kaç tane ok var? on bir tane daha varmış. Neyse adam gidiyor zaten, gidici. Diyeceğim de ben de gidici olabilirim yani o gidişte. O da ok topluyor. Bakın ok atıyor işte böyle geri zekalı. Neyse iyi taktik yani. Ama ben yedirtmeyeceğim sana okları. Neyse gel hadi gel. Öldüreceksen öldür, öldürmeyeceksen. Gel amına koydum. Ben böyle mal olamam ya. Adam geliyor. Adam ok atıyor mu atmıyor mu anlamadım ben. Gel gel. Geber. Ooo G G. Ah. Ah. Tahta kılıçla diamond kılıçlı kesme. Ne demek abi? Ah. Hayır. Ana. Ana ben mi kestim lan onu? Kilavra mı kullandın sen? Abi ne oldu bana?
Neyse şu demirleri de alalım. Tamam. Hemen şöyle yapalım. Şu itemları da. Çok feci şaşırdım yani arkadaşlar. Böyle bir şey olmaz. Oltam hiç yok. Ben olta almamış mıydım ya? Şu oltayı da alalım. Şunları da alalım hatta. Adam laglıydı en azından. Yani yemekleri de atalım. Neyse. Fazla zaten yanlış yapmak. Vallahi yani gerçekten de çok şaşırdım arkadaşlar. Böyle bir şey nasıl olur? Tahta kılıçla diamond kılıçla kesmek nasıl bir şey? Nasıl bir duygu? Yani yani siz de yaşamışsınız, yaşamışsın, yaşamışsınızdır. Ve bu arada kesinlikle oyun çıkacak gibi görülüyor ama inşallah hacker ve makro çıkmaz. E, teamler, teamler de çıkmaz. E, team çıkar. Aa, ok yapmayı unuttum. Bekle bekle bekle, ok yapmam lazım. Team olurlar ne olur olmaz. Ok yapmam lazım yoksa benim işim zor olur bu, bu gidişte. Ee, yani buranın de yani arenasından sevmiyorum ortasını. Aslında kötü bir ortası var. Hemen şöyle oku yapayım, on altı tane neyse yeter. Otum yok değil mi? Neyse. Of, feci kestim yani. Neyse onu geçelim şimdi. Şöyle. Heh. Abi çok şaşırdım. Vallahi şaşırdım ya. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar on saniye olsun. Bu video çıkarsa gerçekten de çok sevineceğim. İnşallah çıkar bu video. Vallahi da söveceğim artık. Altın elmam da yok. Team team. Ve G G. Evet arkadaşlar, e, bir Survival Games videomuzun daha sonuna geldik. Aslında son zamanda konuşamadım. E, hatta şunları şöyle bir yakayım. Neyse yakamadım. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayınız. Bu arada <laughs> yanlış yaptım videonun bitirişini. Oyun bitti yeni var. <laughs> Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.
Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.